Merhabalar. Yeni gelen ürünler serimizden devam ediyoruz. Ee, bu hafta gelen ürünleri gösterelim. Şöyle üç çeyrekli yüzük klasik yirmi iki ayar. Devam ediyoruz. on dört ayar ajda. Ajda yüzük kalemli zikzak ve düz birleşimi. Van Cleef küpeler. Bunları satmıştık. Tekrardan yerine koyduk bunları. Güzel küpeler. Bu küpelerden çok aradık. Sonunda bulduk. Trabzon küpeler. Şöyle J küpe şeklinde. Arka tarafları bu şekilde. Trabzon yüzük ve küpeyle takım yapılabilir. Devam ediyorum. Bu da aynısının dikdörtgen modeli. Şu şekilde. Bu müşterimizin külçe siparişi, yurt dışından müşterimiz. yirmi iki ayar istiyorum, altı gram istiyorum dedi. Özel yaptırdık ona. altı buçuk gram geldi. Şu şekilde taşsız istiyorum dedi. Taşsız yaptık. Bu külçelerin iç tarafı hep soruluyor. İçinde ne var, içi dolu mu diye. Bunların içinin dolu olmasına gerek yok arkadaşlar. Yani böyle bir sebep yok. İçi dolu olsa bu ürün elli gram gelecek. Hem maliyeti artacak hem ağırlığı artacak. Gerek yok. Bu şekilde. Alya kolye. Geçenlerde sattık. Fakat o sattığımız büyüğüydü. Bir de küçüğünden deneyelim dedik. Bir tane küçüğünden getirdik. Şöyle açarak gösterelim. Bu şekilde. Hoş, kibar. Aha. Tiffany kolye. Müşterimizin siparişi. Müşterimiz de şu an burada. Kolyeyi teslim edeceğiz birazdan. Şu şekilde. Biraz da yakından al istersen. Detaylar görülsün. Şöyle. Şunlar da iki tane getirdim. Bunları da satmıştık. Dorikalı zincir. Aynı şekilde bu da aynısı. Uzunlukları farklı sadece. Şu şekilde gayet kibar, hoş bir ürün. Şimdi gel bir. Evet, şimdi de o değişik dediğim kolyelere geldik. Bunları eminim ki sevgili eşimin tarzı ve çok beğenecektir. Şimdi şöyle gösterelim. Şöyle, fakat bunu ben en iyisi mankende göstereyim bunları. Çünkü o, o şekilde daha güzel görünecek.
Çıkaralım. Bir tık ağır geliyor bunlar. Normal hayalet kolyeler gibi değil. Onlardan biraz ağır geliyor. Bence on numara bir zarif kolye. Bunu görenler bence anında gidecek bu ürün diye düşünüyorum. Şu şekilde. Nasıl?
Doğru.
Yakından da çek şöyle. Ben diğerlerini açayım. O sırada devam ediyoruz. Aynı bu modelde farklı bir ürün. Bu da on dört ayar. Bunu aldım. Geliyor. Hazır mısın Yekta?
Hazırım. Aa, bu da çok güzel.
Devam. Sen onu çekerken ben diğerlerini açıyorum. Aleykümselam, hoş geldin. Şükür, sen nasılsın? Seni biraz bekleteceğim. Biraz. Şimdi tamam mı bu? Diğeri geliyor. Senin sesin çıkmayacak zaten. Çünkü bende hoparlör takılı olduğu için.
Ha, tamam. Tamam. Ha, bu da şekilliymiş.
Şu şekilde. Düzgün yapalım. Ben görmüyorum.
Güzel görünüyor.
Evet. Yakından detaylarını alabiliriz.
Tamam.
Devam ediyoruz. Düz mü? Ters galiba. Onu da düzeltelim. Ben göreyim şöyle düzeltip yapalım. Şu şekilde gayet zarif. Sonuncuya geldik. Şimdi onu da açıyorum. Eminim ki videodan sonra bir, bir ikisine çökmeye çalışacak. Şöyle. Ve bu da sonuncu zerafet akan kolyemiz. Tamam mıdır?
Evet.
Bir tane de şöyle bir Dorika bileklik getirdik. Ee, ince. Şu şekilde. Tamamdır. Evet. Bu haftaki ürünlerimiz bunlardı. Ee, öbür haftalarda görüşmek üzere. Detaylı videosunu istediğiniz e, ürünler olursa yorumlarda belirtin. Hepinize iyi günler dileriz.